Herkese yeniden merhaba sevgili öğrenciler. Bugün bu testimizin, yeni nesil testimizin son sorularını çözüp bitireceğiz. Anlamadığınız veya ekstra bir soru sormak istediğiniz bir şey olursa yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Şimdi 17. sorumuzdayız. Bir bina görevlisi aşağıdaki asansörü kullanarak her birinin kütlesi 47 kilogram olan kolileri binanın en üst katına taşıyacaktır. Bu asansör 375 kilogramdan fazla yük koyulması durumunda hareket etmemektedir. Yani bu asansörün kapasitesi toplamda 375 kilogram. Zaten hani asansöre bindiğimizde de ağırlık miktarı hep köşelerde yazacaktır. İşte 690 kilodan fazlasını kaldıramaz. Yük miktarı işte 800 kilo, işte 300-200 kilo belirtirler. Bu da onu belirtmiş. Buna göre kütlesi 74 kilogram olan görevli asansöre kütleleri 47 kilogram olan kolilerden en çok kaç tanesi ile bindiğinde asansör hareket eder? Şimdi öncelikle ne yapacağız? Görevlinin kilosunu asansörün kapasitesinden, kapasite kilosundan çıkarıyorum. Şimdi asansörün kapasitesi ne kadardı? 375'ti değil mi? 375. Görevlinin kilosu 74. Çıkardım 1. 7'den 7 çıktım 0. Burası ne oldu? Kalan miktar kaç? 301 kilogramlık yük kapasitem kaldı. Kolilerin her biri kaç kilogramdı? 47 kilogram. O yüzden ne yapıyorum ben buradaki 300 birimi de 300 birimi neye böleceğim? 301 bölü 47 diyorum. Şurada yapalım. Kaç tane var diye hemen hesaplayacağız. 7 olamaz. 6'ya bakalım. 47 çarpı 6 diyelim şurada. 7 geçer çünkü. 47 çarpı 6. 6 kere 7 42. Elde var 4. 6 kere 4 24. Elde var 4 282. Yani ben ne diyorum? 6 kere var diyorum. 282. Kalan miktara bakalım. 2 burası. Silip doğru düzgün yazalım. Burası 282. Komşudan gittik 10'lu kaldık. Burası 11 oldu. 11'den 2 çıktım. Burası 9 kaldı. Burası komşudan 1 10'lu kaldığım için burası 9 kaldı. 9'dan 8 çıktım 1. 19 kilogram kaldı. Yani ben bir paket daha koyamam. Yani en çok en fazla kaç tane koyabilirim? 6 paket koyabilirim diyorum. Cevabım C şıkkı oldu.
Geldik 18. sorumuza. Mehmet Usta 552 santim uzunluğunda tahtanın tamamını kullanarak 180 santim uzunluğunda bir merdiven yapacaktır. Soruyu birazcık yakınlaştırabilirim. Tahtanın boyu 552 santim. Bunun için tahtayı aşağıdaki gibi aralarında eş olan ikisi uzun, dördü kısa toplam 6 parçaya ayırıyor. Daha sonra uzun parçaları dikey, kısa parçaları yatay olarak koyup aşağıdaki merdiveni yapıyor. Şimdi merdivenin boyu 180 santim olacakmış. Yani uzunlar şunlar. Bunların ikisinin uzunluğu 1,80 uzunluğu 180 santim olacak. O zaman ben ne yapıyorum? Tamamından 552'den 2 tane 180 çıkaracağım. Çünkü bir tane 180 burada, bir tane 180 burada. 180 180 daha kaç yapacak? 2 tane olduğu için 180 artı 180 toplayalım hemen. Kaç yaptı? 360. Şimdi ben bunu da ne yapıyorum? Buradaki tahtamın uzunluğundan çıkaracağım. Yani 552'den kaç çıkaracağım ben? 360'ı çıkaracağım. 360'ı çıkardım. 2'den 0 çıktım 2. 5'ten 6 çıkmaz. Komşuya gittim 1 10'lu kaldım. Burada 4 kaldı. Burası 5'te 15 oldu. 15'ten 6 çıkardım. Kaç kaldı? 9. 4'ten 3 çıktım 1. 192. 192'yi de kaç eş parçaya bölmüş? 4 eş parça. Yani kalan santimetre tahta uzunluğunda, kalan tahta uzunluğunda 4 parçaya bölmüş. Yani ben de ne yapacağım? 192'yi 4'e böldüğümde sonucumu bulmuş olacağım. 192 bölü 4 dedim. 1'in içinde 4 arayamam. 19'un içinde 4 kaç kere var? 4 kere var. 16 dedim. 0. Burada 3. 3'ün içinde 4 arayamam. 2'yi indirdim. 32'nin içinde 4, 8 tane var. 8 kere 4 32. Burası ne oldu? 0, 0 oldu. Yani küçük parçamın, kısa parçamın uzunluğu kaç santimmiş? 48 santimmiş diyorum. Hemen 19. sorumuza bakalım. 1 dakika 60 saniye Yeşilay haftasında yayınlanmak üzere Sigarayı Bırak Hayatı Bırakma isminde biri 1,5, diğeri de 2 dakika süren kısa filmler hazırlatılmıştır.
Bu kısa filmlerin her bir saniyesinde 24 tane fotoğraf ard arda gösterilmektedir. Hazırlatılan bu kısa filmlerde gösterilen fotoğraf sayıları arasındaki fark kaçtır? Şimdi ben arasındaki farkı bulmam için dakikaları çıkarmam. Yani buradaki 1,5 dakika, burası 2 dakika. Yani 2 dakika kaç saniye yapacak? 2 dakika 120 saniye. 1,5 dakika kaç saniye yapacak? 90 saniye yapacak. 60 artı 30. Bunu birbirinden çıkardım. Kaç kaldı? 30 saniye bir farkım kaldı. Ne yapacağım? Bunda 24 tane fotoğraf varmış. 24'te çarptığımda direkt sonucumu bulmuş olacağım. Yani 30 çarpı şu tarafta yapıyorum. 24 dedim. 4 kere 0 0 burası 12 yaptı. 2 0 burası 6 yaptı. Topladığımda da 7 2 0 720 yaptı. Cevabım B şıkkı olmuş oldu. Gördüğünüz gibi çok basit sorularımız, yeter ki anlayalım. Son sorumuza geldik. Biraz da küçük. Kenar uzunlukları A ve B olan dikdörtgenin alanı A çarpı B şeklinde bulunur. Yani dikdörtgenin kenar uzunluğu, bunu zaten ne yaptık? Geçen yıllarda derslerimizde görmüştük. Şimdi Ayşe Hanım halı verecek, yıkamaya halı verecek ve halı fiyatları burada yazıyor. K, L, M, N. Bu K firması, L firması, M firması ve N firması olarak 4 tane firmamız var ve el dokumalı, makinalı ve yün halı olarak ayrı ayrı fiyatlandırması yapmış. Ayşe Hanım'ın da bir tane el dokuma, bir tane makine, bir tane de yün halısı var. Bunları diyor hangisine verirse K, L, M, N'den hangisine verirse en az fiyat öder. Şimdi ben bakıyorum. 4 çarpı 3 burası kaç metrekare? El dokuma halısı 4 çarpı 3 diyorum. 4 çarpı 3. El dokuma halısı 12. Şimdi 12'ye baktım. 12 metre bu 1 metrekare fiyatı. Buradaki fiyatlar 1 metrekare fiyatı. Yani ben bunu hep çarpı 12 yapacağım. Çarpı 12 çarpı 12 gibi düşünün. Burası çünkü 1 metrekare fiyatı. Çarpı 12 diyorum. Hepsini çarpacağım. Yine makine halısı 4 çarpı 3. O da 12 metre kare. 4 çarpı 3. Burası da 12 yaptı. Bunu da hep çarpı 12.
çarpı 12 çarpı 12 çarpı 12 diyeceğim. Hepsini birlikte çarpacağım. Geldim yün halıya. Yün halı 2 çarpı 3 dedim. Çünkü karenin, dikdörtgenin alanı nasıl bulunuyordu? Uzun kenar çarpı kısa kenar. Bu da 6. Bunu da 6 ile 6 metrekare olduğu için bunu da 6 ile çarpıyorum. Çarpı 6 çarpı 6 çarpı 6 dedim. Hepsini çarpıyorum. Sonuç çıkaracağız. Hangisinde uygunmuş ona bakacağız. 12 çarpı 10 çarpı 12 kaç yaptı? 120 artı 8 çarpı 12 96 artı 6 kere 6 36. İkincisine geldim. 12 çarpı 12 144 artı 6 çarpı 12 72 artı 7 çarpı 6 42. Geldim 16 çarpı 16 çarpı 12. 16 ile 12'yi hemen çarpalım. 192. Ben de sizinle burada çözdüğüm için ben de anlık çarpıyorum. 8 çarpı 12 ne demiştik? 96. 6 kere 5 30. Geldim buraya. Bunu da şu tarafa yazıyorum. Okla gösterdiğim yere. 10 çarpı 12 120. Zaten ben kafadan M firmasını eledim. Çünkü burası zaten 192, 96 ve 30 çıktı. Bu her halükarda K firmasından daha pahalı. O yüzden M'yi yani C şıkkını eledim. 6 çarpı 12 72. N firmasındayım. 8 kere 6 kaç yaptı? 8 çarpı 6 48. Şimdi baktığımda hepsini toplayalım. 120 artı 96 216 216 artı 36 daha 152 yapacak. 152 yapacak. 72 42 daha 114 114 144 daha 258.
Bunu zaten elemiştik. Şimdi buraya geldim. 72, 48 daha 120, 120, 120 daha kaç yapacak? 240 yapacak. En ucuz hangisi oldu? En ucuz N firması olmuş oldu. Ayşe Hanım da o yüzden N firmasını tercih etmiş oldu. Bu testimiz burada sonlanmıştır. Bir sonraki yeni nesil videomda soru çözümünde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıklı kalın.